Şimdi arkadaşlar, elektriksel potansiyel enerji demek elektriksel alan içerisindeki bir yükün konumundan dolayı sahip olduğu enerjidir. Ve skaler bir büyüklüktür, onu bilelim. Örneğin K'da artı Q yükü var, L'de artı Q yükü ve aralarındaki uzaklık D kadar ise K ve L'deki bu iki yükün oluşturdukları elektriksel potansiyel enerjileri K çarpı birinci yük çarpı ikinci yük bölü aralarındaki uzaklık D. Haliyle her ikisi de artı olduğundan dolayı bunun sonucu da elektriksel potansiyel enerjimiz pozitif çıkacaktır. Buraya baktığımızda MN noktalarında artı Q yükü eksi Q yükü sabitlenmiştir. Aralarındaki uzaklık D kadardır. Bu sistemin elektriksel potansiyel enerjisi ise K çarpı Q1 çarpı Q2, dikkat edin eksi olduğu için işaretini yazıyorum formülsel ifadede ve D şeklinde. Haliyle burada ise ifademiz negatif çıkacaktır. Bu da bize elektriksel potansiyel enerjinin skaler büyüklük olduğunu gösterir. Ama her iki durumda da birimleri Joule'dur. Birimi Joule'dur, skaler bir büyüklüktür. Örneğin şurada bize ne vermiş? Bir üçgen ABC noktalarına artı Q, artı 2Q ve eksi Q şeklinde yükler yerleştirilmiş ve bize demiş ki bu üçgen şeklindeki sistemin toplam potansiyel enerjisi kaç KQ kare bölü D'dir. Bunu yaparken E toplam diyorum. Önce A ile B arasında, A noktası ile B noktası arasındaki yükler potansiyeli Q çarpı 2Q bölü 2D. Sonra B ile A ile C arası. A ile C arasına baktığımda A'da artı C'de eksi olduğu için şuraya eksi işareti getiriyorum. K çarpı Q çarpı Q bölü 2D. Sonra ise B ile C arasındaki yüklerin oluşturduğu elektriksel enerji, o da eksi geldi. K çarpı 2Q çarpı Q bölü D. Burada şurası eksi, eksi haliyle ne oldu burası arkadaşlar? Şu x'i gitti. K Q kare bölü D eksi şurası ne oldu arkadaşlar? 2 ile geliştirirsek 5 bölü 2 K Q kare bölü D. Haliyle toplam potansiyelimiz ne oldu arkadaşlar? Eksi 3 bölü 2 K Q kare bölü D şeklinde karşımıza çıktı. Yani dikkat edersek negatif bir durum söz konusu olabilir. Bu da bize potansiyel enerjinin skaler büyüklük olduğunu göstermektedir. Şuraya baktığımızda K'ya eksi Q, L'ye artı Q bırakılmış ve bize demiş ki K noktasındaki yük sabitlenmiştir. Yani eksi Q sabitlenmiştir. Ama bana diyor ki L noktasındaki artı Q'yu M'ye taşırsak demiş, sistemin potansiyel enerjisinde nasıl bir değişme olur onu bulun. Öncelikle taşımadan önce sistemin ilk potansiyel enerjisini buluyorum. İlk potansiyel enerjisi K çarpı eksi Q çarpı Q bölü D. Bir de son enerjisi. Artık benim bu artı Q nerede? M'ye getirdim. Bir de son enerjisini bulayım. K çarpı yine eksi Q çarpı Q bölü 2D yalnız artık. Aradaki mesafe 2D oldu. Biz daima enerjide de momentumda da ne yapıyorduk? Değişim daima son eksi ilktir arkadaşlar. Son potansiyel enerji eksi K çarpı Q kare bölü 2D. Eksi formülden geliyor. Bir de bu ilkin eksisi var. Haliyle burası ne olacaktır? Artı olacaktır. K Q kare bölü D şekli. Şunu 2 ile geliştirdiğinizde arkadaşlar ne olacaktır? 1 bölü 2 K Q kare bölü D şeklinde sizin potansiyel sistemin potansiyel enerjisi ortaya çıkmış oldu.